Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere ağaç testeremize zincir eğesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olarak, videomuza yorum ve beğeni yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Evet, ben e, kendi ağaç motoruma göre, zincirime göre dört nokta sekiz milim kalınlığında eğe kullanıyorum. Siz de e, eğe yapmadan önce e, motorunuzun zincirine göre eğenizin kalınlığını alabilirsiniz. O şekilde alabilirsiniz. Evet, başlıyoruz. Öncelikle motoru e, kendinize göre nasıl yönetinize geliyorsa o şekilde ayarlayın ve sağlam bir şekilde tutun. Evet, gördüğünüz gibi eğeyi zincirimizin dişine bakın iyi bir şekilde yerleştiriyoruz. Sadece ileri yönde hareket ettiriyoruz eğeyi. Evet, bu şekilde bir, iki, üç. Evet, gördüğünüz gibi eğemizin yönü ne böyle olacak ne bu şekilde çok fazla çapraz. Tam e, zincirin dişine bakın şu oval yere eğemiz iyi bir şekilde oturacak bu şekilde. Evet, yönü de bu şekilde zaten tamamıyla üstten görüyoruz bakın. Üstten görüyoruz, eğemiz dişe iyi bir şekilde oturmuş durumda. Bu şekilde sürüyoruz. Zaten birinci sürtmenizde e, dişin bozukluğu varsa böyle biraz daha e, eğe e, böyle e, rahat bir şekilde ilerlemez. Biraz takılır. İkinci, üçüncü sürtmenizde zincirin düzeldiğini fark edeceksiniz. Dişin düzeldiğini fark edeceksiniz. Daha kolay bir şekilde hareket edecek. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde eğe işlemini yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bir de e, söylemem gereken şu var. Şimdi eğemizi yaparken e, her dişe aynı şekilde, eşit şekilde süreceğiz. Çünkü böyle yaparsak e, odunu keserken, ağacı keserken düz bir şekilde keser. Ama bu dişe üç defa sürdünüz, bu dişe beş defa sürdünüz, bu dişe yedi defa sürdünüz. Bu şekilde ne olacak? Fazla sürdüğünüz diş fazla kesecek, diğeri az kesecek. Bu da kesiminizin böyle eğri olmasına veya tırtıklı olmasına e, sebebiyet verecektir. İçinizden sayın.
Evet arkadaşlar, özellikle e, motorunuzla ağaç keserken e, bir taşa geldiyse veya e, herhangi bir çiviye, demir parçasına geldiyse zincirimizin e, bozulma oranı daha fazla oluyor. E, bu tür vakalarda e, eğe yaptığınız zaman, bileme yaptığınız zaman birkaç defa daha e, kesim yapın. Daha sonra tekrar e, eğe yapın, tekrar bileme yapın. iki üç defa bu şekilde tekrarlarsanız zinciriniz eski haline daha kolay bir şekilde alacaktır. Bir de e, eğenizi temizlerken bu şekilde vurarak temizleyin. Çünkü e, elimizle veya bezle sürdüğümüz zaman e, bu zincirin tozları eğenin dişlerinin arasına doluyor. Bu şekilde eğenin ömrünü de kısaltmış oluyorsunuz. Her zaman bu şekilde vurarak e, temizleyin. Evet, bakın bu turu tamamladık. Diğer tura geçiyorum. Evet, bazı arkadaşlarımız makineyle e, bileme işlemini yapıyor. E, ben kendi görüşüm olarak e, makinenin zinciri daha çabuk e, tükettiğini, ömrünü tükettiğini düşünüyorum. Çünkü daha fazla alıyor, yani biraz fazla alıyor. Belki e, bilemesini daha iyi bir şekilde, daha orantılı bir şekilde yapıyordur ama benim kendi görüşüm bu. E, tabii bütün arkadaşlara saygım sonsuz. Herkes aklına yattığı gibi veya nasıl kolayına geldiyse o şekilde e, bileme işlemini yapıyor. Ben genelde e, yaklaşık hemen hemen e, bu işlere başladım başlayalı e, bu şekilde kendim e, bileme işlemini kendim yapıyorum. İlk başlarda biraz zorlanıyordum. E, yaptığım zaman hani kolay gibi görünüyor ama yani yaptığınız zaman bileme işleminiz olmuyor, kesmemiş oluyor. Bunu yaparak yaparak öğreneceksiniz. Bakın bu yönümüz biraz daha bozuk, yani belli. Çünkü eğeyi sürttüğüm zaman kolay bir şekilde gitmiyor. Bir de bu yön e, bana biraz daha ters geliyor. Onun için genelde bu tarafa eğelerken birinden yardım alıyorum. Şu an video çektiğimiz için biraz daha eğleme, eğeleme işlemini zor yapıyoruz. Evet, bu şekilde yapacağız.
Evet arkadaşlar, turumuzu tamamladık. Evet, ağaçlı testeremizin e, bileme şekli bu şekildedir. İnşallah sizlere faydalı olmuşumdur. E, kanalımıza abone olarak, videomuza like atarak bizlere destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun.